Herkese merhabalar. Bugün Kahramanmaraş'ın tam merkezindeyiz. Plan Adana'ya gitmek.
Aynen usta.
Yanımızda Kars'tan,
Metehan Karabağ.
Adana'dan.
Mustafa Burak.
Evet, şimdi buradan Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine gidiyoruz. Türkoğlu ilçesinden trene biniyoruz. Yola devam.
Usta değil mi?
Bayram tatile mi girdi?
Aynen abi, bayram tatili.
Aynen abi.
Gar bu tarafta değil mi abi, Türkoğlu'nda?
Ne?
Evet, şimdi Türkoğlu'ndan şu yoldan otostopla geldik. Kahramanmaraş'tan Türkoğlu'na kadar geldik. Şimdi şuradan bir 50-100 metre ileride gar var. Biletimize doğru gidiyoruz. Trenle gideceğiz Adana'ya. Şimdi gara doğru gideceğiz. Buraya kadar üçümüz geldik. Hadi bakalım. Aa, şekilsin kanka.
Sağ olasın.
Yapıyorsun bu gözlük işlerini.
<laughs> Yapıyoruz abi.
<laughs> Evet, Türkoğlu. Türkoğlu garındayız. Treni bekleyeceğiz. Kaç saatimiz var? 2 saatimiz mi var?
Aynen saatimiz var.
Saat 3.30'da biz şu an saat 1'de geldik. Buradayız. Trenler burada. Yük trenleri var. Bizim tren de gelir herhalde.
Doğu Ekspress'te var. Doğu Ekspress'te var bizim oradaki var ya.
Kanka Doğu Ekspres yakında.
Aynen, o da inşallah bu seyahati bitirdikten sonra bir Doğu Ekspres'imiz de var.
Aynen. İnşallah. Onlar bir dahaki seferde de.
Ya erken geldik, tek başka yerlere mi dolaşacak, ne yapalım?
İçeri girelim mi? Kapalı buralar. Ne, burada oturuyoruz mu?
Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim.
Treni bekliyoruz. Metehan kardeşim yatıyor. Burak kardeşim de <laughs> telefonla uğraşıyor. Ben de oyun oynuyorum. Kaç saatimiz kaldı? Bir saatimiz kaldı neredeyse. Gardayız. Öyle. Yatıyoruz.
Bu taraf 4 ya buradan.
Trene bindik. Valla kaç? Yarım saat geç kaldı değil mi?
Yarım saatten fazla hatta 40 dakika falan oldu.
Yarım. Aynen. Bir 40 dakika falan geç kaldı. Neyse sonunda bindik. Herhalde 3 saattir falan bekliyoruz şöyle.
Aynen. Bayağı da bekledik. 3 saat olmuştur belki.
Garda 3 saat falan bekledik herhalde. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Tren güzel.
Ne olacak ya?
Oturdun mu lan sanki oturmadım ki.
Koltuk.
Ne?
<laughs>
Abi yanım yamuk duruyor. Dur şimdi ayarlayacağım onu şimdi. Şöyle geçeyim de.
Evet, koltuklar. Kanka hadi.
Bu oturdu. Benimki oturmadı.
<laughs> Kanka seninki böyle dışarı bakıyor hafiften.
O da oturdu.
Aynen.
Oğlum daha mı dar hissettim lan ben?
Ha?
Daha mı dar oldu ne oldu?
Ha, şimdi yüz yüze kaldık.
Ama bilmiyordum. O kadar yol ters gittim var ya, öldüm ha.
Allah başım mı döndü?
Vallahi ben sevmiyorum zaten. Kötü oluyor.
Bazıları çevirdi, bazıları çevirmedi.
Gel beraber gezelim, dostla düşmana karşı, dostla düşmana karşı. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı kazmayı. Yar başına bağlamış, yar başına bağlamış, o yolu da ipek yazmayı, o yolu da ipek yazmayı.
8 oluyor. Artık karanlık oldu neredeyse. Hala varamadık Adana'ya. Kanka ne diyorsun ya?
Aynen.
Daha Adana'ya varamadık.
Tren yolculuğu bayağı uzun sürdü.
Bayağı uzun sürüyor.
Aynen.
Zaten tren de geç geldi.
Hala trendeyiz.
Bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Tabii Burak kardeşim evine gidiyor. <laughs>
Aynen, biz eve gideceğiz ya.
Bizim şöyle bir sıkıntımız var Mete kardeşimle. Birazdan Adana'ya indiğimizde kalacak yerimiz yok. <laughs> Onu ayarlamaya çalışacağız. Hadi bakalım. Göreceğiz. İnince görürüz. Bir durak kaldı. Biraz sonra bir 10-15 dakika sonra belki Adana'dayız. Devam edelim hadi bakalım. Biraz Adana'ya geldik. Ya Metehan kardeşim orada. Bizi bekliyor. İyi yaşa kanka. <laughs>
Hep beraber kanka.
Dur dur. Metehan kardeşim.
Benim kardeşim.
Kanka biz bitmişiz. <laughs>
Siz ölmüşsünüz.
Kanka gel gel.
En sonunda kutsal topraklar.
Evet. İşte o beklenen yazı Adana be.
Aynen Adana usta.
Kanka ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Herkes bu tarafa geliyor. Biz bu tarafa gidiyoruz.
Vallahi usta şöyle güzel bir yer gördüm o. Dere falan var böyle.
Gidelim o zaman, o tarafa gidelim.
Hadi gidelim.
Ha, alt geçitten geçeceğiz. Aşağıdan geçip şeye gideceğiz. Kanka.
Yolculuğunuz nasıldı?
İyiydi kanka, senin nasıldı?
Süperdi. Her şey tamam mı? Cüzdanım
Kanka bende her şey tamam. Cüzdan, telefon.
Başkan sen nerede?
Kanka bir şey de bana ver.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Tamam ver bir tane, onu da bana ver.
Ben de tamam. Ben de ver birini ver.
Ver ver. Ver ver.
Lan ben de? Dayı sen yolu çek ya.
Tamam neyse çıkıyoruz. Adana. Herkes bavullarıyla girdiler.
Alo.
Kanka,
Ha?
Aleykümselam Ali amcam, nasılsın?
görüyor musun kanka?
Ne?
Görüyor musun?
Nereye?
İyi akşamlar Ali amcam.
Bak işte tamam.
Vay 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 vay. Kanka.
Yok Ali amcam, biz arkadaşlarla şu an Adana'ya geldik.
Dur bir dakika.
Adana'dayız. Ali amcam ya, bir arkadaşın işi vardı, burada halletmeye geldik.
Sonunda Adana'ya indik. Ah, Adana güzelmiş ya. Bir ortam falan varmış şöyle ışıklı mışıklı.
Var işte kanka.
Güzel kanka yani memleket be.
Doğrusun Ali amcam ya.
Aynen memleket.
Babam sana söylemiş, ben gelecektim yanına.
Esmer ata atlamış, tabancalar patlamış. Esmer gelin giderken sarışınlar. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya.
Ha, dur kırmızıda geçmeyelim bak, Adana burası.
Aynen usta.
Adam acımaz ezer.
Ezebilir usta, bir şey diyemem. Adana bura. Araba da gelmiyor ama.
Şimdi gece oldu. Saat kaç? Saat 9 oluyor. Mete kardeşimle beraber <laughs> KYK'ya yürümeye çalışıyoruz.
Yani
Gidiyoruz. İnşallah tek umudumuz KYK bizi alacak diye umut ediyoruz. Başka hiçbir planımız yok. Almazsa Adana'da ilk gecemiz dışarıda. Ne diyorsun kanka?
evet. Vallahi ilk gece dışarıda kalırsak usta, Allah sonumuzu hayır etsin. Bir şey diyemem.
Kanka amin. İnşallah Adana'yı iyi hatırlarız. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Ama şöyle baksana kanka, şehir ya. Ya şehir kanka, şehir.
Aynen usta. Aynen usta.
Buradan karşıya geçecek mi?
Aynen. Aslında şu polislerin burada bir şey. Neyse,
Neyse KYK'nın orada açarız artık kamerayı. Bakalım bizi alacaklar mı yoksa dışarıdan mı bırakacaklar? Şimdi <laughs> Çukurova Üniversitesi'ne kaçak girme an itibariyle girmiş bulunuyoruz. <laughs> Az kaldı, yurda az kaldı. 2 kilometre falan kaldı. Bakalım yurttan bize ne diyecekler?
giriyoruz.
Kanka ne diyoruz?
Aç kamerayı.
Açtım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bakayım, basayım mı lan?
Bas bakayım. Okuma. Geç okuyayım.
Basayım mı lan?
Ha?
Basayım geçeyim mi?
Abi sorayım.
Abi bakar mısın ya? Abi biz Maraş'tan geliyoruz da buraya iş için geldik. Biz burada KYK öğrencisiyiz. Geri gidemedik. Abi bize bir yer ayarlayabilir misin ya?
Kardeş şimdi misafir uygulaması İl Müdürlüğü üzerinden yaptı. İl Müdürlüğü'nü arıyorsunuz, misafir geleceğinizi söylüyorsunuz. Onlar da kabul ederse o şekilde misafir olarak kalıyorsunuz.
İl müdürlüğün numarası.
Yani bu saatte il müdürlüğüne muhatap olacağınız kimse yok.
Abi bir yer ayarlayabilirsen çünkü KYK.
Yani yer ayarlama işte dediğim gibi oluyor. Yer ayarlama gibi bir şeyler.
Anladım da biz geri gidemedik, burada kaldık.
Yani arkadaş ne
Müdürü falan söyleseniz abi çünkü Adana bura da geride gidemiyoruz.
müdür kardeş bu saatte müdür olur mu ya? Bir sabah saat orada saat kaç ya? Sen KYK yurdunda kalıyorum diyorsun.
Haklısın abi.
Devlet memuru kaç kaç saat çalışıyor?
İşte onu şey etmedik de abi.
Onu şey etmeden insan bir düşünür kardeş, sen yumurta bir tarafa dayanmış gelmişsin şimdi sen yani.
Mesela biz geri gidecektik. Doğru abi.
Sen sabahtan akşama kadar gezdin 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 gezdin.
Zaten.
Tık.
Ben gidin KYK yurduna. E sen şimdi geldin, sana nevresimi kim verecek şeyi? Saat 10 olmuş. Yani sen buranın kendi öğrencisi olsan he, gel git yat, kimse sana bir şey diyemez. Ama sen mesela insan bir mesai saatine yetişim der. Bir gelir bir bakar der yani memur veyahut da ilgili biri yok mu bir görüşeyim.
Abi şey normalde saat geç olmadan da aramıştık da
Nereye?
Yurda aradık.
şeyi yurdu aradık burayı.
Hangi yurdu?
Bu yurda abi.
Nerede?
Abi iki defa falan aradık, kimse açmadı yani.
Ara bakayım bir daha.
Tamam arayayım abi.
Bir dakika.
Hangisiydi? 16 06 mıydı? 60 00 miydi?
Bir dakika kanka.
İkisi de değil kardeş bizim.
Bir dakika abi.
İkisi de bizim numara değil.
Birden bir şey aradık abi.
Bizim numara değil o.
İsim var abi.
Bizim numara değil o.
Aynen abi burayı arıyorduk.
312 bir kere alan kodu burası. Sana kim verdi bu numarayı?
Abi internetten bulduk.
İnternetten bulduk.
Kardeş Adana KYK olur mu ya?
Adana KYK yurdu yazdık.
0312 0322 ya Adana'nın alan kodu.
Allah internettekine güvendik biz de ya.
Abi bize bir kıyak geçemez misin ya?
Vallahi kardeş sana nasıl kıyak geçeyim ya? Şimdi sen gelmişsin yurtta kalayım diyorsun yani hangi KYK yurdunda kalıyorsun sen?
Ben Karacasu Afşar'ım abi.
Şu kimliğinizi verin bana. Yurt kimliği var mı?
Var abim ya. Bir de bize bana abi buraya gelmeden önce de bana dediler bir kart verdiler.
Üniversite kimliği var. Ya şu benim üniversite kimliği var.
Yurt kimliği yok mu?
Var var abim ya, o da var.
Yurt kimliği.
Bize onu verdiler, şunu verdiler. Dediler bunu götürdüm mü alacaklar.
Gördün mü Enterpi'yi?
Biz de buna güvenip de biraz şey ettik. Okul kartlarımıza şunlar abim ya.
Sen sadece bu gece mi kalmak istiyorsun?
İşte bu gece, yarın da işe bak bir daha bakacağım ya. Tam bu gece
Sen de mi?
Aynen abi.
Sen de mi Maraş yurdunda kalıyorsun?
Aynen aynı şekilde.
Ver bir tane kimlik sen ver.
Abi üniversite kimliği var yanımda da.
TC'n yazıyor mu?
Yazıyor abi.
TC kimliğim de var abi. Ha, aynen yazıyor yazıyor.
TC kimliğini ver, TC kimliğini ver.
Yazıyor abi.
Eyvallah abim sağ olasın.
Alo Ahmet Bey, iyi akşamlar. Kusura bakmayın da rahatsız ettim. Ya bu iki tane bir öğrenci geldi. Maraş yurdunda kalıyormuş ikisi de.
Alamaz. İşte aynısını anlattım ama.
Abi geç kaldık. İş baktı.
Tamam Ahmet. Çünkü ben aynen. Aynen. Tamam Ahmet. Bir tane numara vermişler ellerinde numara var. Dedim hani aradık kimse açmıyor dedi. Ben dedim bir ara bakın nasıl açmıyorlar. Ta alan kodu Adana bile değil. Başka bir yerin numarası. Yani ya.
İnternette yazan oydu abi ya.
Tamam Ahmet. İyi akşamlar. Kardeş yok. Çünkü bazı sıkıntılar oluyor biliyor musun? O yüzden almıyorlar yani.
Abi ben okutacağım, 10 dakika sonra çıkacağım, tamam mı?
Öyle olmaz kardeş, okutayım 10 dakika sonra çıkayım. Öyle yok. Çıkacağın zaman gel okut. Çıkacağın zaman gel okut. Zaten çıkış 11.
Abi bisiklet gideceğim sadece.
Çıkış zaten 11.
11'de çıkış.
Evet. Kusura bakmayın kardeş, bir de yukarıda Adana Erkek Öğrenci Yurdu var. Yani biz almıyoruz, onlar da alacağını sanmam ama önceden bir il müdürlüğü, benim dediğimin aynısını söylüyor kardeş.
Ne diyor abi?
İl müdürlüğünü diyor. Ben il müdürlüğünün numarasını veririm size, arayın.
Abi.
Söyleyeyim yaz. Kardeş bunları arayın. İrtibatınızı kurun. Varsa şimdi bir yetkili. Biz dışarıda kaldık deyin. Kredi Yurtlar Kurumu'nun Maraş'ta olduğunuzu belirtin.
Tamam abi.
Yani çünkü benim elimde gelen hiçbir şey yok kardeş. Bak memur bile alamıyor yani.
Abi. Tamam sağ olun abi. 60.03 dedi değil mi?
Aynen.
<clears throat> Almadılar, almadılar.
Şu an
Almadılar.
Ha.
Kanka almadılar.
Kanka bu olmadı. Olmadı.
Bir yurtta bir <laughs> üstteki yurtta bir tane daha var dediler.
Orada alma usta, siktir et tutmuyor.
Orayı da almaz. Arayalım mı şurayı?
Ara be.
Ne diyeceğiz?
Ve dışarıda kaldık, yardım edin falan filan.
Biz Kanka sen iyi konuştun ya. <laughs> Sen konuş.
Allah Allah.
Kanka sen iyi bayağı iyi şey yaptın. Karşı karşıya geçecekti gel. Şuradan bir numara verdiler, hadi bakalım. Adana Yurt Müdürlüğü müydü?
Bilmiyorum ki ya. Bence hastane en güzel usta. <laughs>
Kanka hastane en güzeli de. Ah, aha.
Alo. Usta bana bir baksana.
Alo.
Ne diyor la, darıyor bizi.
Açmıyor. Arkadaş.
Usta sen WhatsApp'tan mı arayayım bunu lan?
Kanka <laughs> yo normal. <laughs> Kanka garip garip sesler çıkarıyor. Ha, şeyde aradığımızda böyle ses çıkarmıştı.
Usta kalk gidiyoruz usta.
Kanka hazır ol, hazır ol da. Ay arkadaş.
O kadar yolu boşuna geldik usta.
Öyle deme.
Sıkıntı ne? Sıkıntı yok.
<laughs> Reddedildi, evet çok güzel. Sana verilen ara?
O bizim o aradığımız müdürlük var ya ora.
Orası mı?
Ha.
Ciddi.
Vallahi.
Gelmeyin <laughs> bize, gelmeyin diye.
Ha.
Oğlum ben bir de ona güvendim be. Gel bir de yukarıki yurda gidelim.
Bence hiç boşuna denemeyek. Çünkü o da aynı müdürü arayacak. Gel biz hastaneye gidelim.
Dışarıda kaldık.
Dışarıda kaldık usta.
Evet. Beklediğimiz oldu.
<laughs> Kalk geri dönüyoruz. Saat kaç?
Lan yurdunuza mı kaldık be?
Al lan yurdunu başına çal.
Yurdunuza mı kaldık be?
Sibo.
Bir tane yatak vermediniz lan. Ya hadi lan. Hadi lan oradan.
Hadi lan orada.
<laughs> Hadi lan oradan.
Bu nasıl devlet? Bu nasıl hükümet?
Kanka. Yazıklar olsun Çukurova.
Bu olmadı.
Yurt da bayağı büyükmüş ha. <laughs> Kanka. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Bak. Bak bak. Melih bak senin yurdun orada Melih.
<laughs> Aynen. Bak bayağı da büyükmüş ha bizim yurt ya.
Usta sana özel yapmışlar.
Tarafının orada var.
Ben üşüdüm abi.
Allah Allah.
Tamam yok.
Kanka biz ne yapalım? Dur dur dur. Fakülteye gidelim.
Ha.
Gitmeyek mi?
Fakülteye mi gidelim?
Gidek yatak ya. Yok mu bir dinlenme salonu bir şey ya?
O kadar da bilmiyorum.
Bizim bilgisayar mühendisi ne var ya?
Allah Allah.
Üst katta hocaların orada dinlenme salonu. Hiç gördün mü? Öyle bir şey bulursak yat ya. Ama çabuk olmalıyız. Şimdi yurt girişi kapanmadan, öğrenciler ortalıktan kaybolmadan bizim
Buralar tenhaya düşmeden.
aynen buraya tenhaya düşmeden burada direkt bir fakülteye bir şey bulmamız lazım. Hani kalabalık arasında. <laughs> Kanka ya ben biliyordum ya. Vallahi ben harbi biliyordum böyle olacağını.
Lan adam nasıl Batu'ya benziyordu la.
Batıyor mu?
<laughs> Hepsi Batu'ya.
Kanka vallahi onu bilmem de adam bizi almadı kanka. Helal olsun be. Neyse bir çare bulacağız. Kanka. Tamam, üniversite ortamı. Adana üniversite ortamı, hadi bakalım. Yurt ortamı daha doğrusu.
Hadi lan geç otur.
Nereye? İleri gidelim ya şu.
Ha şuraya gidip tam orta.
Buraya mı oturak?
Hı.
Şuraya oturak ya. Kanka. Ha?
Etrafı da çek bak.
Kanka çekeceğiz, dur bakalım, ilk önce biz kendimizi çekelim.
Suyumuz da bitiyor usta.
<laughs> Benim suyum bitti kanka. Artık.
Ben de sonuncuyu içtim usta.
Geceleyecek yer arıyoruz. Arkadaşlar yanda şarkısını müziğini yapıyorlar.
Teşekkür
<clears throat> Evet şimdi annesi aradı.
Anne KYK kampüsündeyiz. Arkadaş saz çalıyor, ben de onu dinliyorum. Gitar çalıyor. Ha, sıkıntı yok kurban ya. Saz çalıyorlar, biz de onu dinliyoruz kurbanı. Tamam sen hiç kapatın, bizim işlerimiz var. Da burada geziyoruz falan. Sen dua et benim için. Yedik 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 tokuz şu an. Sen dua et bol bol, tamam mı? Hadi bakalım. Yoldayız. <laughs> Hadi kurban, görüşürüz. Hadi öptüm seni. Onların da sana selam var. Hadi görüşürüz.
Selam söyle görüşürüz.
Aleykümselam başkan.
<laughs> Evet.
Anneme yalan da söylüyorum. Çok
Kanka Allah affetsin be.
Essin baba.
Allah affetsin kanka.
Essin baba ya.
Evdekiler bizi yurtta sanıyor.
He ya. Ulan sen ben kamera mı çekiyorsun? Ay kapat lan.
Allah'ım. Hayırlısı olsun be. Düzeleceğiz be.
İnşallah ya. Güzel.
<laughs>
Acil nerede?
Adana Şehir Hastanesi. Kalacak yer yok. Poliklinikten girelim kanka.
Önce acilden girmemiz lazım ama neyse.
Bence giriş var. Bu kadar millet salak olamaz. Burada niye <laughs> beklesinler?
Bir dakika sonra. Vah. Dolandırıldık la.
Dolandırık la. <laughs>
Vah.
Evet. Geceyi hastanede geçirme keyfi.
Usta bence buradan değil ya giriş. Bence buradan.
Ha bence. Aha giriliyor lan.
Buradan mı?
Kanka girebiliyor muyuz diye mi soracağız?
Abi hastaneye giriş buradan mı?
Bir saniye bekleyin beyler. Niçin?
Acil için abi.
Acil yan taraf. Aşağı inin, acil aşağıda.
Acil yan taraftan gidiyoruz reis.
Tamam.
Tamam abi.
Burası normal poliklinik, kapalı giriş.
Tamam abi.
Ulan buraya da giremedik.
<laughs> Aga bizi hiçbir yer almıyor.
<laughs> Kanka bizi ya şurada dinlendirdik ya.
Ne lan?
Kanka sen acil için niye diyorsun? Biz abi yatacak yerimiz yok hiç. <laughs>
Aga ne bileyim. Adam öyle bir hızlı sordu ki.
Kanka biraz analiz. <laughs>
Ya biraz yorum, biraz analiz aga abi.
Ah, burada da kalacak yer yok. İstediğimiz gibi bir yer bulamadık kanka.
Bulamadık. Nerede kaldık?
Yok. Evet. Düşünmemiz lazım. Düşünmemiz lazım.
Çok uykum var ha.
Allah Allah.
Allah.
Kanka yapma.
Harbi mi?
Yapma kanka. Daha gece uzun.
Aynen gece uzun.
Daha 12 olmadı ha. Hastanede olmadı gibi. Diyorum biliyor musun?
Hmm.
Bak senin hayatında tek unutamayacağın gün bu olacak biliyor musun?
Olabilir. Bekle. Şu altıma da bir tane sandalye koymam lazım. <laughs> Şu sandalyeyi versene sana. <laughs> Ben çekme, git başka bir şey. Şu sandalyeyi ver, gülme amına koyayım. Beni çekiyor ya.
Kanka dur dur. Ayakkabımı çıkardım ben de.
Çabuk ver lan, adam diyecek. Ne yapıyorsun abi?
Tut şunu bir.
Al ben de seni çekiyorum.
Çek kanka.
Gördüğünüz gibi kardeşler, hayatta en boş adam bu.
Al kanka. Altına koy.
Al usta. Usta bak beni de paylaşmayasın ha.
Mor kanka. Kanka bütün hallerimizi göster.
Yarın haberlerdeyiz amına koyayım.
Kanka.
Bu nasıl güzel oldu.
Kanka hadi iyi geceler.
Hadi görüşürüz zaten.
Hadi. Dur ben de şöyle yatıyorum.
Nerede yatarsan yat. Benden uzak dur. Bizi bitirdin ya.
<laughs> Hadi. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.
Hala iyi bugün bu kadar.
Herkese iyi geceler. Yarın bakalım başımıza ne gelecek.
Ay senin başını sikeyim ya. Yeter amına koyayım.
Herkese iyi geceler.
Esmer ata atlamış, tabancalar patlamış. Esmer gelin giderken sarışınlar. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya.